Müslüman erkekler aslan. Şimdi her yerde işsizlik yapıyorlar, konuştuk yani. Bu dersi ama Azerbaycan'da çok devam. Bu defa Azerbaycan'dan gelince bize de bir mesele duydum. Bir profesör Hacettepe'de ben demiş bilim namına Allah'a inanan profesör orada benim varsa onu buradan kovarım demiş. Anladın mı İsmail? Evet. Bilim namına demiş yani. Bunu ben bahsetmedim. Bahsettim şeyde. Vallahi şeyde. Yok, Azerbaycan'da bahsetmedim. Yok. Rize'den dönüşümde bunu ortaya olmuş yani. Epeyce şey olmuş böyle. Bak adam ne diyor? Bilim namına diyor. Bilim namına yani. Onu kovarım diyor böyle. Burada bir yer var da benim hala gözlük gelmedi. Bir yere çıkarmışım yine. Diyor işte, bilirsiniz ki eğer dalalet cehaletten gelse izalesi kolaydır. Fakat dalalet fenden ve ilimden gelse izalesi güçlüdür. Fenden gelen dalalet, ilimden gelen dalalet. Ya bu eserlerinde ilim, fen böyle yoktur diye diyor ya. Mete diyor, şu radarı veriyor. Niye burada yani şikayet ediyor? İlimden, fenden gelen dalalet. Anlatabildim mi kardeşim? Bunlardan bir şey. Evet. Mesela nasıl oluyor? İlimden fenden gelen dalalet, bak şöyle dedi mesela, misal. Bak sen ilkokul, ortaokul mu?
Ortaokul.
Ha. Bak ayağa bakayım. Misal yani. Gece gündüz okuduğum fenne göre gece gündüz neden oluyor? Demek ki bak. Bilmiyor. Gece gündüz neden oluyor? Neden? Gece gündüz ya. Ben sonra mesela sen. Bak sen söyle. He? Dünyanın dönmesinden diyor. Yalan mı doğru mu? Doğru. Doğru. Bir sual var. Nerede Allah? Değil mi şimdi? Hep böyle iş. Yağmur neden yağıyor? Vesaire. Oradan neden öyle? Öyle böyle. Hafız bak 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 gece gündüzü bak Kur'an-ı Kerim ne diyor? Şimdi hafız oku. Hafız ya yine şey daha çağırma kardeş. Ben okuyorum. Okusana ya İbrahim be. Şey ne fi
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Vaktilafil leyli ve nehar diyor. Gece gündüzün ayrı ayrı olması ihtilafı Allah'ın ayetlerindendir diyor. Onun kudret eseridir diyor. Ayet böyle diyor.
Bizim kardeş diyor, dünyanın dönmesinden diyor. Ama doğru, dünyanın dönmesinden, o gerçek ama eksik. Neymiş? Söyleyin neymiş? Eksikmiş desene ya. O eksik tabii. Noksan. Bak şimdi okuyacağız. Fırsatı ileri okuyacağız. Kur'an'daki çocuk kışı imdadıma geldi diyor. Ne diyormuş Kur'an'daki? Çocuk kışı. Sonra şu. Bak, hemen başımızda. Şimdi şu bunlar. İleri gel, ileri gel, gel.
Şimdi şu hunnes, künnes tabir edilen seyyarelerle şu zeminimizi kainat fezasında birer gemi, birer tayyare suretinde kemal-i intizamla döndüren ve seyr-i seyahat ettiren zatın haşmet-i rububiyetini ve şaşai saltanat-ı uluhiyetini güneş gibi parlaklığıyla gösteriyorlar. Bak bir saltanatın haşmetine ki gemileri ve tayyareleri içinde öyleleri var ki 1000 defa küre-i arz kadar bir cesamette ve bir saniyede 8 saat mesafeyi kat eden surettedir.
Sürattedir.
İşte böyle bir sultana ubudiyet ve imanla intisap etmek ve şu dünyada ona misafir olmak ne kadar âli bir saadet, ne derece büyük bir şeref olduğunu kıyas et. Sonra kamera baktım. Vel kamera kaddernâhu menâzile hattâ âde kel urcunul kadim ayetinin gayet parlak bir nuru icazı ifade ettiğini gördüm. Evet, kamerin takdiri ve tedbiri ve tedbir ve tenbiri ve zemine ve güneşe karşı gayet dakik bir hesapla vaziyetleri o kadar hayret feza, o derece harikadır ki onu öyle tanzim eden ve takdir eden bir kadire hiçbir şey ağır gelmez. Onu öyle yapan her şeyi yapabilir fikrini temaşa eden her bir zişura ders verir. Hem öyle bir tarzda güneşi takip ediyor ki bir saniye kadar yolunu şaşırmıyor, zerre kadar vazifesinden geri kalmıyor. Dikkatle bakana Subhane men tahayyere fi sun'ihil ukul dedirtiyor. Hususan Mayıs'ın ahirinde olduğu gibi
İleri, ileri, bak aynı. İşte bu tabii Kur'an'daki hikmet kutsiyye bu. Yani dünya döndüğünde içinde var değil mi? Yani döndürülüyor diyor. Onu döndüren, onu öyle yapan Zat-ı Kadir diye Cenab-ı Hak'tan bahsediyor. İşte Cenab-ı Hakk'ın kudretini nazara verir. İlim böyle olur. İşte bu tarz.
Yani mevcudattan bahsederken kainattan, işlerden, icraatlardan, onları öyle yapan sanatkarını, Halik'ini, hatta Esma Hüsna'sı böyle, onun adını vermek lazım. İşte böyle şey huzur oluyor. Böyle ilim huzur oluyor.